Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabamızı göstereceğiz. Ben Ecem bu arada. Hemen gösteriyorum. Burnumu siliyordum da geçtim. Şöyle tekerleklerinden başlayalım. Ve ta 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 arabamız. Garajda şöyle. Bakın böyle bir arabamız var. İçini şöyle. Şuradan belki böyle gösterebilirim. Şöyle. Akşam gösteririm diyeceğim ama akşam da gözükmez. Şöyle erkek koltukları falan var böyle. Burada egzoz dumanı. <laughs> Egzoz dumanı. <laughs> Bakın böyle. Cihaz. Şöyle. Böyle bir yer var. Bu arada plakası arkadaşlar. T R Türkiye. on dört Ecem Selma yedi yüz yirmi altı. Annemle benim ismimi koydu baba. Bakayım. Hocam nasıl bu arada tek hoca. Bakın. Ben niye gözükmeyeyim? Uf, zor gözüküyor ama. Koş, koşun. Önden de şöyle gözüküyor. Bence gayet güzel bir araba. Detaylarını göstermiyorum. Bagajı. Şöyle bir bagaj var kısa. Bu da ben. Mi. <laughs> Şöyle. Burada yaprak uçuyor. Dermişim. Örümcek ağ. Evet. Az önce şey yemiştim. Erik. Eriğin şeyi. Kabuğu. Bu böyle toprağa iler. Arkadaşlar bunu böyle toprağa iletiyorum. Bakın buraya kadar getirdik. Oraya attım. Burada zaten vlog akşam gelebilir. Gelebilir. Ponçik aşkım. Bu arada benim kankam. <laughs> Saçlarını kesiyorum. Eğlendirme. Paylaştırma. Ortamı sağla. Herkes burada. Düğmesi çek, düğmesi çek.
Smoothie, milkshake. Hepsi senden döner. Evet. Dümes bir şekilde ortamı salla. Yarışmaya takımını seç. Dümes bir şekilde. Dümesle ortamı salla. Takımını seç. Eğlen durma. Ortamı salla. Herkes burada. Arkadaşlar burada benden dans videoları bekliyorsunuz. Ben bu arada çok iyi dans ediyorum. <laughs> Bazı videolarımda etmiştim. Onu izlerseniz görürsünüz. Mesela şu ayak dansı. Şarkısını unuttum ki. Bu arada en sevdiğiniz TikToker. Benim Cemre Solmaz. Sos Solmaz. Bakın C S F C dövmesi var ben. Şu çok belli olmuyor ama şurada galiba. Aynen. Kaktüs resim var bak. Orada bak gözüküyor. Netle lan. Şurada C S F C yazıyor, altında da kaktüsler. Çok gözükmüyor. Bu arada paket videolar istiyorsanız şurada da Ece yazıyor. Ece kalp sonsuz. Ece gücü. Uyandım her günde. Çiçekler açtı kalbimde. Seni seni zor ama sen de yoktun. Uyandım her günde. Çiçekler açtı kalbimde. Seni görmek zordu. Ama sen de yoktun. No. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Az sonra Ece gücü karaoke gelecek. Bakın şunun tatlılığını. Bunu nasıl satıyor ablam benim ya. Uyandım her günde. Çiçekler açtı kalbimde. Seni görmek zor. Ama sen de yoktun. Değil mi Milkshake? Ortamı salla ve görüşürüz. <laughs> Bye.